Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya, tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kukuli.
Siz de havalı bir astronot olmak ister misiniz?
Hmm.
Peki ya yıldızlar arasında dolaşmak?
Aa!
O halde ne duruyorsunuz? Astronot çocuk yarışmasına katılın, yarışmada astronot olabileceğinizi kanıtlayın ve uzay yolculuğunuz başlasın. Hadi şimdi başvurun.
Benden iyi astronot olur.
Hey Minki, kendine yeni bir at mı aldın? Ata mı biniyorsun? <laughs>
doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Oh, bitti.
Vay canına. Yüz defa mı zıpladın? Sen şimdi çok yorulmuşsundur Minki.
Bir astronot yorulmaz. Yorulsa bile sıradan insanlardan daha geç yorulur.
Oo, bu bir at değil, uzay gemisiymiş demek. <laughs>
Bir astronot bu kadarını bile düşünebilir. Topa sen biniyor olsaydın şıp diye bu bir uzay gemisi derdim.
İyi ama sen astronot değilsin ki Minki.
Astronot olmak istiyorum yarışmasına katılacağım Tinky.
Aa, istediğim çiçeği bulup getirmişsin Kukuli. Ne tatlısın.
Ha? Oh.
Ama Minki. Neyse, çiçek bahçede daha güzel durdu.
Minki astronot olmak için bir yarışmaya katılacakmış da.
Teşekkür ederim Kukuli. Bir astronot gemisinde yakın bir arkadaşı olmasından hoşlanır.
Hadi seni yarışma için hazırlayalım.
Eldivenler tamam. Sırada havada kalma çalışması var. Ayrıca güçlü olmak için koşu hazırlığı da yapmalıyım. Ama önce bir astronotun iyi bir başvuru fotoğrafı olmalı.
<laughs> Senin cep telefonun böyle mi fotoğraf çekiyor?
Hı? Hı?
Hadi başlayalım.
Astronot olmak istiyorum. Astronot olmak istiyorum. Uzaya çıkmak, Jüpiter'e gitmek, yıldızları keşfetmek. Gökyüzünde süzülmek istiyorum ben. üç, iki, bir, go! Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Jüpiter'e gidelim. Astronot olmak istiyorum. Astronot olmak istiyorum. Uzaya çıkmak, Jüpiter'e gitmek, yıldızları keşfetmek. Gökyüzünde süzülmek istiyorum ben. üç, iki, bir, go! Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Jüpiter'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Plüton'a gidelim. Astronot ol, astronot ol, astronot olmak istiyorum.
Çok heyecanlıyım. Umarım Minki kazanır.
Sonuçları açıklıyorum. Minki kazanamadı.
Aa.
Aa.
Çok haklısın Kukuli. Önemli olan inanmak ve cesaret edip yarışmaktı.
Acaba şimdi ne yapsak?
Ne gibi? Minki için bir sürpriz mi hazırlıyorum diyorsun yani?
Yo, ne sürprizi? Meyve suyu içelim diyecektim.
Ha? Ha? Benim daha iyi bir fikrim var.
Hmm. Aa!
Sürpriz!
Sürpriz!
Ha?
Hmm. Ne kadar da güzeller. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Önemli olan bir hayalinin olması ve hayalinin gerçekleşmesi için uğraşmandı.
Hiç astronot tanıdığım olmadığına göre benim için hala bir astronot sayılırsın Minki. <laughs>
Büyüyünce bir futbolcu olacağım. Ama yine de teşekkürler.
Ha?
Hmm. <laughs>
Kukuli, uçuracağım seni. En uzağa hep ben sallarım. Hey Mickey, sen de çok yavaşsın ha.
Hmm. Hiç de bile. Ben de hızlı sallayabilirim.
<laughs> Çok eğlenceli ama biraz daha yavaş salla lütfen.
<laughs> Bu kadar mı hızlı sallayabiliyorsun?
Yo, daha hızlı sallayabilirim tabii ki.
Minki, biraz yavaş salla lütfen.
Seni geçeceğim Toriki. Hmm.
Minki, daha yavaş sallar mısın?
Hmm. Hmm.
Ya Minki.
Hmm. Ah. Ah.
Ay, ay, ay.
Ah.
Oh.
Ah. İyi misin Tinky? Hmm. Hmm.
Bana hiç bakma. Bu durumlarda ne yapılması gerektiğini hiç bilmem. Ama ben olsam eve gider oyun oynardım.
Ne yapmalıyım şimdi? Tinky, bak ödeşiyoruz. Tinky. Aa. Hmm. Tinky bak, gördün mü? Affettin mi beni? Affetmedin mi?
Ben olsam onu zorla salıncağa bindirip ağır çekimde sallardım.
Hı?
Sonuçta istediği buydu değil mi?
Dur Toriki lütfen. Zaten ortalık karışık. Ya Tinky beni asla affetmezse? O zaman gözlemelerinden yiyemem. Derslerime yardım etmez. Beraber dans edemeyiz. Ben onsuz ne yaparım? Canım arkadaşımın üzgün olmasına izin veremem. Sana bir hediye vermek istiyorum. Benim için çok değerli bir şey. Nerede şu? Hmm, hı, buldum. İşte ünlü Minki sakızım. Hı? Ama beni affetmesi için daha ne yapabilirim ki? Sana dünyada eşi benzeri olmayan bir hediye verdim. Daha ne yapayım? Ne yapacağım Kukuli? Tinky benimle konuşmuyor. Doğru diyorsun. Belki sakızı beğenmemiştir. Hmm, ona başka hediyeler vereceğim.
Sana kaykayımı vereyim. Elma vereyim. Şapka, top, karpuz kabuğu, karpuz, kardan adam, astronot kıyafeti, kedi ve maması. Hmm, birazcık gülümsese biliyorum beni affeder. Buldum. Seni gülümseme kursuna yazdırdım Tinky. Hmm.
Sen kendin git gülümseme kursuna dedi galiba. Bir de hıh dedi. <laughs>
Dalga geçme Toriki. Tinky'ye kendimi nasıl affettireceğim? Hı? Ya, evet. Çok iyi bir fikir.
Kırdım seni, özür dilerim. Hata bende, kabul ederim. Yanlış yapmışım eğer, seni üzmüşüm eğer, ne olur bana bir şans daha ver. Yanlış yapmışım eğer, seni üzmüşüm eğer, ne olur bana bir şans daha ver. Ah nasıl oldu bilmem, çok incitmişim seni istemeden. Bak nasıl pişmanım. Affet beni, affet lütfen. Ah nasıl oldu bilmem, çok incitmişim seni istemeden. Bak nasıl pişmanım. Affet beni, affet lütfen. Kırdım seni, özür dilerim. Hata bende, kabul ederim. Fark etmemişim ama zarar vermişim sana. Ne olur bana bir şans daha ver. Fark etmemişim ama zarar vermişim sana. Ne olur bana bir şans daha ver.
Eyvah! Bu defa istemeden oldu. İyi misin Tinky?
İstemeden olduğunu biliyorum.
Peki seni hızlı salladığım için beni affettin mi?
Affettim Minky. Benden özür dilemen gerçekten çok güzel bir davranıştı.
Aa.
Hadi gelin size gözleme yapayım.
Ha.
Minki gözleme lafını duyunca motor gibi fırladı yine. <laughs> Gözleme için de koşulur ama. Hadi yarış.
Amma geç kaldınız. Minki. Şaka şaka. <laughs>